Evet. Böyle, oğlum böyle daha güzel oldu lan maske. Allah çarpsın böyle daha güzel oldu. Yakışıklı al he. Hop şu an aldım. Oğlum zaten vallahi bilerek almadım az önce kızı ya. Rastgele birini çevirdim, o geldi. Ne yapaydım arkadaşlar? Niye video atmadım? Bugün video atamadım. Milyon. Ne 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 ne. He, anladım. Anladım. Vallahi başka kimse yok şu an alabilecek. Dayımayı arıyorum. Dayı ve teyzeler benim en sevdiklerim. Onları alabiliriz. Dur bakalım. Dur, garip bir şeyler buldum. Oğlum ya. Arkadaşlar alacak kimse yok ama. Eylül, teşekkür ederim konfeti için. Bugün nasıl siyah kazak giydim? Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum siyah kazakla? Şu aptala baba demeyin. İşte sen böyle gerizekalı gerizekalı şeyler yazma. Ya of, ben gerizekalı diyorum ya. Ban yiyorum ya. Tamam demedim. Demedim. Allah az kalsın, az kalsın. Father, Father yani isminde. Bu nasıl bir ironi yani? Her zamanki gibi yakışıklı. Sweet daha mı iyi? Sweet daha mı iyi? Arkadaşlar bugün bir sürü bir şeyler aldım. Giyeyim mi? Hadi dur giyeyim. Dur. Çantamı. Anam. Ne gördüm? Ne gördüm? Şuraya bakın. Lan çikolatanın üstüne. Allah kahretmesin lan. Lan Allah kahretmesin, çikolatanın üstüne oturmuşum, bu koltukta çikolata oldu, lanet olsun. Nasıl olur bu? Oha. Görüntü çok güzel olmadı mı? What? Görüntü çok güzel olmadı mı? Yakışıklı erkek mi alayım? Hop şu an aldım bak, yakala. Hop yakala bak. Bak bak geliyor geliyor bak, yakışıklı erkek geliyor bak. Bak bak şu an geliyor bak.